Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Saat 4.17'de sirenleri çaldık. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Gaziantep, Kilis, Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır, Malatya, Adana, Osmaniye. 3 Şubat 2023 saat 4.17'de büyük felaketi yaşadılar. Sonuç çok acıydı. Binlerce deprem şehidi, bebeğinden yaşlısına kadar. Her zaman dedik, her anma toplantımızda söyledik. Bir daha bu acılar yaşanmasın istiyoruz. Bugün 3. yıl dönümünde hepsini saygıyla, sevgiyle, rahmetle anıyoruz. Bu sirenler onları hatırlamak içindi. Şimdi de izninizle sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tüm şehitlerimiz ve deprem şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.